Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir yararlı video gibi bir şey işte yani. NFS'yi nasıl indireceğinizi gösterecektim ben. Ve sitesini de göstereceğim. Linkini aşağıda koyacağım. Onu da baştan söyleyeyim. Buradan Google açıyoruz. Önce bir açılırsa tabii inşallah. Amin. Ya benim bilgisayar biraz yavaş olduğundan biliyorsunuz. Buradan Google açtığınızda inşallah. Amin. Heh, açıldı. Burada şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Sağlam indir. Evet. Ben sağlam indir. Aşağıda çıktı zaten. En üsttekine basın arkadaşlar. Burada yarış, hız, savaş, işte oyun kategorilerinden yarış ve hızı seçin. Bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Lütfen şunu yapmayın. Bak ben yaptım. Boşu boşuna indirsiniz. Need for Speed Underground 1'i indirmeyin. Lanet gibi bir şey. Lanet olsun, böyle boktan oyun olur mu? Onun için aşağıda gördüğünüz gibi burada fotoğrafı da var. Fotoğraf benim zaten videodaki kapak fotoğrafı. Onu açın. Sonra burada işte oyunun görüntüleri. Sonra aşağıda videosu olacak. Aynen, bir tane videosu. Tanıtım videosu burada. Burada indirme linkleri var. İndirme linki bu. Alternatif linkleri tavsiye etmem. Onların ne işine yaradığını hiç bilmiyorum. İndire bastığınızda size böyle bir şey gelecek. Burada download var. Download'a basmayı da bilmiyorsan Allah bin türlü belanı vermeye. Yani onu da açma o zaman. Oynama yani oyunu. Burada download'a bastığınızda işte bir tane klasör gelecek. Şunun gibi. Ben şuradan indirilenlerden bakayım hemen. İndirilenleri açamıyorum ben. Yani işte buraya gelecek. Need for Speed Underground nerede o? Bunları geç, bunları geç. Salla bunları. Şu gelecek. Klasörde göster diyelim. Yani şuradan sticker. İşte böyle bir klasör gelecek size. Klasörde açtığınızda lan ne oluyor? Kafası güzelleşiyor. Bilgisayar hep güzelleşiyor kafası. Burada Need for Speed Underground şey var. İşte beni oku var. Beni oku da işte bu şeyi söyleyeyim size. Bakın açık şu anda zaten. Sağ, dur bir dakika. Şuraya www. Lan anan anan. Sağlam indir .net. Bakın arkadaşlar. Yani yazacağım ben büyük ihtimalle şeyin zararın şifresi olarak. Beni okuyu açtığınızda önünüze bu gelecek. Yani kuruluma gerek yok diyecek. Direkt oyuna girebilirsiniz diyecek. Burada aşağıda var. Aynı şekilde Speed 2 exe yazıyor. Ona basın. Ona bastıktan sonra zaten işiniz hallolacak. Yani beni okudaki gibi hiç kuruluma gerek yok. Yani direkt gireceksiniz oyuna. Oyun büyük ihtimalle şuraya gelecek. Şuradan bir çıkalım. Çıkalım. Şuradan da bir çıkalım. Burada oyunlar var. Oyunlar kısmına da gelir. Start menüsüne de gidin. Oyunlar kısmından işte alın mesela buradaki oyunu diyelim. Şunu alın şöyle yapın işte. Yani atın işte masa üstüne. Benimkisi gibi dursun.
Bugünlük söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. İndirmek isteyen, oynamak isteyen ya da benim videomu da izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Yani iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'ım yani yine telaffuz edemedim ben ya. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.